Selamünaleyküm arkadaşlar. Son anda eve geldim. Yoksa hapı yutmuştuk. Dolu yağıyor ne biçim. Arabada mahsur kaldım. Kur'an-ı Kerim bayrak. Ama felaket felaket dolu yağıyor.
Oo. Ana.
Yolun kenarına çektim, tamam mı? Herhalde azaldı ya dolu, giden biz.
Hayır hayır azalmadı.
Az, böyle burada durursak daha kötü olacağım mı? Gidelim.
Arkadaşlar çok kötü bir hava bugün. Şimşek falan çekiyor. <laughs>
Şimşek falan çekiyor. Arkada arabalar geliyor mu, bize çarpmasalar bari.
Valla onlar görüyor mu bilmiyorum baba. Arkadan konvoy geliyor.
Konvoy değil. Çok dehşet. Şeye yakalandık doluya. Kapat, kapat şu camı pencereyi.
Oha!
Gidem, gideceğim ben de ya, millet gidiyor. Şunu kapatayım mı?